Şu anda mevcut sistemimizde, yürürlükte olan maaş haciz sisteminde yani bir kişinin maaşına haciz geldiğinde kesinti oranı sabit bir şekilde yapılıyor. Bu sabit şekil %25 oran üzerinden yapılıyor. Mevzuata göre borçlunun maaşının en fazla dörtte biri, yani %25'i haciz edilebiliyor. Bu oran kişinin gelir düzeyine, yaşam koşullarına veya borcu miktarına bakılmaksızın aynı şekilde geçerli. Yani asgari ücretli bir çalışanla yüksek maaşlı bir çalışan arasında fark bulunmuyor. Her ikisinin maaşından da aynı oranda kesinti yapılıyordu. Fakat hazırlanan bu yeni taslakla oranın artık sabit olmayacağı konuşuluyor. Maaş hacizlerinde uygulanacak kesinti oranı kişinin gelirine göre belirlenecek. Yani kademeli bir sistem geliyor. Bu oranda bahsettiğimiz şekilde %10 ila %60 arasında değişecek. Buradaki temel amaç geliri az olanla geliri yüksek olanı aynı kefeye koymamak. Yeni sistemde kişinin maaşı ne kadar artarsa maaşına yapılacak kesinti oranı da o kadar yükselecek. Buna örnek verecek olursak bugün asgari ücretli bir çalışanın maaşından %25 kesinti yapılmaktadır. Yeni düzenleme hayata geçtiğinde asgari ücrete kadar gelir elde eden çalışanlar için bu oranın %10'a düşmesi öngörülüyor. Bu sayede düşük maaşla geçinmeye çalışan vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılaması biraz daha kolaylaştırılmaya çalışılıyor. Yüksek gelirli çalışanlar için ise durum farklı olacak. Eğer maaşı yüksek olup borcunu ödemeyen birisi varsa bu kişilerin maaş haciz oranı maaşına bağlı olarak %60'a kadar çıkabilecek. Sınır da zaten %60. Bu da alacaklıların alacaklarına daha hızlı ulaşmasını sağlayacak. Kısacası bu yeni sistemde hedeflenen şey adil bir denge kurmak. Düşük gelirli borçların geçimini korumak, yüksek gelirli borçlardansa alacak tahsilatını daha etkin bir hale getirmek gayesi var. Hem borçlu hem de alacaklı taraf açısından daha dengeli bir yapı oluşturması amaçlanıyor. Kısacası gelir düzeyine göre haciz miktarı belirlenecek.